Bugün Ağrı'nın Taşlıçay ilçesine bağlı Aşağı Toklu köyündeyiz. Evladını PKK'lı teröristlere kaptıran, PKK tarafından kaçırılan acılı bir babanın evindeyiz. Tabii ki Ağrı Belediye Başkanı Sayın Savcı Sayan'la birlikte Salih Gökçe, oğlu Ömer Gökçe PKK tarafından kaçırıldı ve yıllardır oğlunun dönüşünü gözlüyor.
Oğlum Ömer Gökçe için ben Diyarbakır'da 7 ay eyleme katıldım. PKK tarafından 2015'te benim oğlumu İstanbul Ümraniye'den götürdüler. İlaç vererek götürdüler. Oğlumun 20 gün askerliği var idi. Ben Kobani'ye gittim iki defa. 10 bin lira iste, 10 bin dolar istediler. 10 bin doları biriktirdik bir şekilde. Hayvan hayvanımızı hepsini sattık. Hiçbir şeyimiz şu anda kalmadı. Her şeyimizi verdik. Oraya gittikten sonra iki defa ben Kobani'ye geçtim. Beni kampın etrafında döndürüyordular. Ha ben buraya sürüş bombası patlayınca daha çocuklarım ufak idi. Anneleri yok idi, kimsem yok idi. Geri dönmeye başladım, geldim. Ha bu 2 yıldır hiç haber alamıyorum. Pervin Buldan'la konuştum ben, işte Remziye Tosun'la konuştum, diğer milletvekilleri hepsiyle de konuştum ben.
Bir sonuç alamadınız.
Bir sonuç alamadım. Ben oğlumu istiyorum.
Ne diyelim, artık dilimiz tutuldu. Yani artık kelime bulamıyoruz. Gerçekten bu aileler çoğunlukta. Şu anda Ağrı'da 5 aile var. 5'ini ziyaret ettik. Bugün de Salih amcayı ziyarete geldik. Buradaki acıyı, ızdırabı, yoksulluğu hepiniz görüyorsunuz. Buradaki çaresizliği gördünüz. PKK'nın bu bölgeye ne kadar büyük zulüm yaptığını, bu insanları nasıl perişan ettiğini, bu insanları nasıl parçaladığını hepimiz görüyoruz. Bizim bütün amacımız birlik ve beraberlik içerisinde bu ülkeyi dünyada yıldız ülke yapmak. Bu ülkenin Kürdü, Türk'ü diye bir şey yoktur. Bütün çabamız bu yönde. Ben Kürdüm ama ben buranın belediye başkanıyım. Hiç kimse beni engellemedi. Ben buradaki insanların da terörden ziyade kendi devletlerine güvenerek birlik ve beraberlik içerisinde mutlu bir yaşam sürdürmelerini istiyorum.
PKK'nın bu bölge gerçekten mağdur, yetim, kimsesiz, gariban çocukları götürüyor. Bugün HDP yönetimine bakıyorsun, milletvekillerine bakıyorsun, teşkilatına bakıyorsun. Hiçbir tanesinin çocuğu dağda değil. Ama işte gördüğünüz gibi şu gariban adamın 15 senedir eşi ölmüş, çocukları küçük, çocuklarını büyütmüş, İstanbul'da kandırıp götürmüştü. Geçen Kumluca'da bir tane kız çocuğu okulda alıp götürüyorlar. Yani dolayısıyla PKK'nın da böyle mağdur, gariban çocukları götürüp kullanıyorlar. Hiçbir dinde, hiçbir kitapta yoktur. Kız çocukları 12-13 yaşında götürüp dağda kız çocukları eline silah verip farklı şekilde kullanma hiçbir yerde yoktur. İnşallah bu da hükümetimizin ve İçişleri Bakanımızın kararlı çalışmalarıyla Allah'ın izniyle artık terörün de sonuna geldik. Allah'ın izniyle artık Türkiye'de terör örgütü diye inşallah bir şey kalmayacak.